Haleciğim gazeteyi bir uzatabilir misin lütfen?
Amca bu ne?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Kim bu kadınlar amca?
Vallahi ben de tanımıyorum Hale.
Senin kalıbına Ferruh. Ya kızın yaşında kızların masanda işi ne ha? İşi ne, yazıklar olsun. Kim bu kadınlar ha? Kim bu kadınlar?
Tanımıyorum Tülin, yemin ederim tanımıyorum.
Ya bir de sadece arkadaşız de tam olsun değil mi?
Amca, bunları Ünsal mı getirdi?
Ya izin verin de bir anlatayım.
Ay neyi anlatacaksın Allah aşkına? Neyi anlatacaksın Ferruh? Her şey ortada ya.
Ne oluyor ya? Ha? Ne oluyor?
Amca lütfen gerçeği söyler misin? Ünsal'ın ne alakası var bu kadınlarla? O mu getirdi diyorum.
Şimdi bak Haleciğim, Ünsal şiir yazıyordu.
Ünsal bir de bu kadınlara şiir mi yazıyordu?
Ha, şiir yazsan olur, yazmasan olur. Allah'ın devesi.
Dede, mevzumuz şiir değil ama lütfen ya.
Yani nişanüstü. Bizi düşürdüğün şu duruma bak. Bütün rezilliğin gazetelere çıktı. Ha ben insanların yüzüne nasıl bakacağım Ferruh? Ya ben bu yaştan sonra aldatılacak kadın mıyım ha? Ben sana boyunca evlat verdim. Ay sana yazıklar olsun. Sana bin kere yazıklar olsun ya. İnanamıyorum. Sen aptal mı sanıyorsun beni ha?
Tülin zannettiğin gibi bir şey değil.
Ya ne zannettiğim gibi şey değil. Bütün rezilliğin gazetelerde işte. Herkes gördü. Pis yılan. Ya koynumda bayağı yılan beslemişim ben.
Bana bunu yapmayacaktın Ünsal.
Ferruh, bu Ünsal sahtekarıyla senin ne işin var? Lütfen cevap ver bana. Ha?
Şimdi babacığım bildiğiniz gibi değil.
Biliyorum. Ben her şeyi biliyorum. O Ünsal denen kanunsuz kanun adamı tabloyu ben buldum diye bize yalan söylemedi mi ha? Sen hala niye onunla görüşüyorsun? Onu anlamıyorum ben.
Babacığım bakın.
Bak, bak ne babası ya? Ne babası? Ne işin var o adamla? Cevap verme. Cevap verme bana. Bak karısı onun yüzüne bakmıyor. Sen nasıl o adamla aynı masada oturuyorsun ha? Cevap ver bana.
Babacığım bak.
Git kesin.
Kim o kadın Ferruh? Kim o kadın? O çengel bulmacadan kafanı kaldırdığın ilk an bulduğun kadın kim?
Tülin.
Ya ne treni ya, ne treni? Yine tanımıyorum diyecek.
Hep sus sen zaten. Hep sus. Hiç söyleyecek bir lafın yok senin. Pısırık. Pısırık pis.
Alo. Ünsal. Sana sırtımı döndüğüm ilk anda böyle karıların kucağına mı atacaktın kendini?
Hayatım Allah canımı alsın tanımıyorum. Hiçbir ilgim yok.
Bana lütfen bir açıklama yapar mısın? Kim bu kadınlar?
Ya niye inanmıyorsun Hale?
Bu kadınlar kim Ünsal? Lütfen.
Bak sevgili...
Konuşma, hiç bir şey söyleme bana, tamam mı?
Canım. A... Bundan sonra yüzüme bakmayacak. Bundan sonra yüzüme bakmayacak. Gel.
Ünsal abicim merhaba.
Selin, hayırdır?
Vallahi inanmayacaksın ama bu sefer Levent için geldim. Telefonu var mı sende?
Ne yapacaksın telefonunu? Yine sarkıntılık mı ediyor?
Yok yok öyle değil. Ya geçenlerde arabamla ona çarpacak gibi oldum. Ya ben de azarladım, bağırdım, çağırdım tekrar karşıma çıktı diye. Ama bu sefer gerçekten tesadüftü Ünsal abi. Zaten çok üzgündü. Ben de öyle bağırıp çağırınca hüzünlü hüzünlü baktı gitti.
Etseydin onu. Tamam tamam. Demedim farz et. Ya son zamanlarda olanları biliyorsun zaten. Evliliğimin içine etti. Hem sen ne yapacaksın bu salağın telefonunu?
Ya çok kötü görünüyordu. İçime dokundu. Gönlünü alırım. Yani yazık günah.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Telefonu kapalı.
Boş ver sen de. Arama.
Ya
Ya bak bana musallat oldu. Benim hayatımı kaydırdı. Senin hayatını da kaydırmasın.
Ünsal abi şu an kendimi gerçekten çok kötü hissediyorum. Rahat edemem şimdi. Şey ya kendine bir şey yaparsa?
Keşke. Keşke. Yapmaz öyle şey. Yapmaz. Beceremez. Onun bu hayatta becerdiği tek şey var. Benim evliliğimin içine s**. Onu da çok iyi becerdi.
Ünsal abi rica ediyorum lütfen yani yine bir sorup soruştursan.
Tamam canım, tamam. Ben adresini birine gönderirim. Bir şey olursa da sana haber veririm.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum. Hadi be oğlum, hadi be oğlum.
Kime bakmıştın evladım?
Ben Levent'e bakmıştım teyzeciğim. Tanır mısınız kendisini?
Tanırım tabii. Ama dün gece o eşyalarını topladı gitti çocuğu.
Bir şey dedi mi size giderken? Gideceği yeri söyledi mi?
Bir şey söylemedi. Helallik aldı. Çok canı sıkkındı. Ben de fazla bir şey sormak istemedim.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Ulan Ünsal, ulan Ünsal bir adama bu kadar yüklenilir mi ya?
Tüm birimlerin dikkatine, tüm birimlerin dikkatine. Şüpheli otuz yaşlarında esmer bir yetmiş boylarında zayıf yapılı. En son Çengelköy Çınaraltı mevkiinde görülmüş. Yakın olan ekipler acil bölgeye intikal etsinler.
Çengelköy mü? Ya ben oraya çok yakınım. Zaman kaybedemem.
Manyak mı lan bu adam? Polis arabasını çalıyor.
Zehracığım neyi bekliyoruz? Hadi gidelim eğlenelim biraz ya. Sen de nişan öncesi bir stres atarsın. Hadi.
Ziya'yı bekliyoruz canım. Cuma namazından sonra gelecek.
Yarim beyaz fistan giymiş, cuma namazından gelir. Ah yarim beyaz fistan giymiş, cuma namazından gelir. Semihciğim sen niye gitmedin cumaya? Bak seni de bekleyen bir yarın olurdu. Şansını kaybettin canım. Tüh.
Ben sevgilimi bekletmem. Ben onu beklerim.
Ay centilmeniz yani. <laughs>
Melis, seni ne zaman evlendiriyoruz ya? Bak bu gidişle evde kalacaksın ama.
Melis hepinizden önce evlenir. O kesin de. Size burada en son evlenecek kişiyi söyleyeyim mi?
Kim?
Selin.
Aa, Semih.
Selin, senin hayatında birisi mi var?
Yok canım, şu sıralar kendimi kariyerime adadım.
Hmm. Levent var.
Kim?
Levent var. Hepimizden gizliyorsun ama var.
Zehra.
Levent.
Zehra.
Tüm ekiplerin dikkatine. otuz dört A kırk yedi sekiz yüz elli altı plakalı polis otosu çalındı. Şüpheli erkek otuz yaşlarında gözlüklü, bir yetmiş boylarında çelimsiz.
Yuh arkadaş ya. Ya ben o kadar kısa mıyım? Ayrıca ben o kadar çelimsiz de değilim. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Direkt gömün beni bitsin yani.